Verilenlere göre mutlak değer a eksi b artı mutlak değer a eksi c eksi mutlak değer b eksi c ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi burada bir üçgenimiz var. 94 47 iç açıların ikisi. Toplamını 180'den çıkardığımızda şu açımız kaç derece? 39 derece olur. Kenar uzunluklarına bu üçgenimizin x, y, z diyelim. Büyük açı karşısında büyük kenar bulunduğu için büyükten küçüğe doğru bu kenar uzunluklarını sıralarsak en büyük kenarımız x, büyük y, büyük z. Ve burada tahta parçaların uzunlukları eşittir diyor bize soruda, dikkat ederseniz. Yani x artı c eşit y artı a eşit z artı b. Buradan bu eşitliğin sağlanması için b büyük a büyük c olmalıdır. Bizden a eksi b mutlak değer buradan a eksi b ne olur buradan? Şuradan a eksi b negatiftir. A eksi c'ye bakalım. A eksi c pozitiftir. B eksi c, b eksi c de pozitiftir. Şimdi buna göre mutlak değerleri yerlerine yazarsak a eksi b negatif olduğu için bu dışarıya mutlak değerden kurtarırsak eksilisi gelecek, eksiyle çarparak yazalım. A eksi c artı pozitif olduğu için aynısı a eksi c. B eksi c pozitif artı gelecek, eksiyle çarparak yazacağız. Eksi b artı c. Bizden istenen ifadenin eşiti bu mutlak değersi olarak. Eksi a artı a sıfırladı. Artı b eksi b sıfırladı. Eksi c artı c sıfırladı. Demek ki bizden istenen ifadenin eşiti sıfırdır.